Kral Davut soyundan Mesih beklentisi. Hristiyanların, evangelist Hristiyanların özellikle İsa Mesih beklentisi. Şii Müslümanların kayıp on ikinci imamı ve İsa Mesih beklentisi. Bir kısım Sünni cemaat ve tarikatların Mehdi ve efendim İsa Mesih beklentisinin coğrafyası Amik Ovası, Fırat, Dicle, Şam ve Kudüs eksenidir. Bunları bilmez isek çünkü İncil'lere göre altıncı melek tasını Fırat'a dökecektir. Armageddon Savaşı için. bin dokuz yüz on sekiz yılında e, bugünkü Kudüs'e yetmiş kilometre mesafede Megiddo Vadisi'nde İngiliz General Allenby'ye dört yüz küsür yıldır kimsenin burnunu kanamadan idare ettiğimiz Orta Doğu'dan Türk ordusu çekilmek durumunda kaldı. Osmanlı Türk ordusu çekilmek zorunda kaldı. Ve o tarihten bu tarihe bölge yanıyor. İşte böyle bir şey de net söyleyeyim. İsrail, bu adamlar İsrail'in, Amerika'nın, Batı'nın, Kürtler umurlarında falan değil.
Değil.
Kürtler bizim umurumuzda. Be, be, benim ailemde Kürt gelin de var, damat da kız alırken, kız aldık, kız verdik. Ne alırken aklımıza geldi, ne verirken aklımıza geldi. Ama olay şu. Olay şu. Kürt umurunda değil. Olay Fırat'ın ve Dicle'nin sularını kontrol etmek.